Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gül. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün beyaz çamaşır yıkıyorum. Beyaz çamaşırların üzerinde böyle lekeler oluşabiliyor. Özellikle çocuklar kıyafetlerini çabucak kirletiyor. Peki bu lekeleri beyaz kıyafetlerden nasıl çıkartabiliriz? Bu aşamada böyle bir banyo lifi veya beyaz bir çoraba ihtiyacım olacak. Orta kısmını açıyorum. İçerisine 2 kaşık kaya tuzu koyacağım. Kaya tuzu suyu yumuşatacak, ayrıca çamaşırların üzerindeki lekeleri çıkarmakta etkili olacak. Bulaşık sıvı deterjanı kullanıyorum. Markası fark etmez. İstediğiniz herhangi bir marka bulaşık sıvı deterjanı kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı bulaşık sıvı deterjanı ekledim. Beyaz çamaşırlar için karbonat da ekliyorum. 2 çorba kaşığı dolu dolu olacak şekilde karbonat ekledim. Son olarak Arap sabunu ekliyorum. Beyaz çamaşırların üzerindeki lekeleri çıkarmakta Arap sabunu da oldukça etkili. Yarım su bardağı olacak şekilde Arap sabunu ekledim. Banyo lifindeki bu malzemeleri elimle hafifçe karıştırıyorum. Çok fazla karıştırmaya gerek yok. Zaten çamaşır makinesinin içerisinde bütün bu malzemeler karışacak. Beyaz çamaşırları yıkarken dikkat etmemiz gereken nokta içerisine renkli bir çamaşır karıştırmamak. Renkli çamaşır yüksek ısıda yıkandığı zaman rengi atabilir ve bu da beyaz çamaşırları mahveder. Tamburu çok fazla doldurmayalım, biraz boşluk kalsın, çamaşırlar rahatlıkla yıkanabilsin. Beyaz çamaşırlar için özel olarak üretilmiş olan toz deterjandan ekliyorum. Yumuşatıcı bölmesine yumuşatıcı eklemiyorum. Bunun yerine beyaz sirke ekliyorum. Beyaz sirke çamaşırların üzerindeki deterjan kalıntılarını yok edecek. Ayrıca çamaşırları yumuşatacak ve hijyen yapacak. Çamaşırların güzel kokması için lavanta yağı ekleyebilirsiniz. Esansiyel yağın birçok çeşidi var. İstediğiniz herhangi bir kokuyu tercih edebilirsiniz. Beyaz çamaşırlarımı pamuklu programında yıkıyorum. Bu programda 90 derecede mevcut. Dilerseniz 90 derecede yıkayabilirsiniz. Çamaşırlarınız daha hijyen olur. Ben 60 derecede yıkamayı tercih ettim. Sıkma devrini de düşürdüm. İlave su tuşuna bastım ve makineyi çalıştırdım.
Makine su almaya başladı ve program devam ediyor. Ben çamaşırlarımın bol su ile yıkanmasını istiyorum. Bu nedenle üzerine bir miktar su ekliyorum. Yaklaşık olarak 2 litre su ekledim. Dilerseniz 3 litre de su ekleyebilirsiniz. Böylece çamaşırlarınız daha bol su ile yıkanır ve daha temiz, daha beyaz olur. Beyaz çamaşırlarımı nasıl kurutuyorum? Ben güneşli bir ortamda beyaz çamaşırlarımı kurutuyorum. Güneş hem hijyen yapıyor hem de beyazları daha beyaz, parlak hale getiriyor. Fakat çok fazla güneşte bekletirsek beyaz çamaşırlar sararmaya başlıyor. Bunun dozunu güzel ayarlamak gerekiyor. Tişörtün üzerindeki lekenin çıktığını gördünüz. Bugünkü videomun da yavaş yavaş sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere.